Kenan Sofuoğlu pistinden herkese merhabalar. Bahattin Sofuoğlu ile birlikteyiz. Misano testlerinden yeni geldi daha Bahattin ve testleri de 3. sırada tamamladı. Bahattin, testler nasıl geçti?
Testin ilk günü biraz aksilikli geçti. Aynı zamanda testler 9'da başlıyor. Bizim bazı aksiliklerimiz sebebiyle teste bir saat geç başladık. Aynı zamanda ilk gün motor patladı. Bir, bir buçuk saat kaybımız da oradan oldu. Yine elhamdülillah iyi bitirdik. Binebildim motora, zevk aldım, özlemiştim çünkü. Çıkar çıkmaz ilk defa bu motorla hiç durmadan 20 tur attım. Çok da yorulmamıştım. Sonrasında ikinci gün benim arka frenle ilgili bir programım vardı motorda. Brembo da oradaydı çünkü İtalya'daydık. Arka freni söküp ilk gün gecesi Brembo'ya yolladık. Ertesi gün, testin ikinci günü sabahı test başladıktan yarım saat sonra elimize ulaştı. Bir saatte de onun bir montajı oldu. Mekanikerler sağ olsun çok hızlı çalıştı ama ona rağmen yine bir saat sürdü. 1,5 saat geç başladık ikinci gün testine. Eski lastiklerle bir tur attım. Birkaç tur attım. Çünkü motoru denedim, arka fren denedim oldu mu diye. Eskisinden daha iyiydi. Eskisi kadar problem yapmıyordu. Umarım böyle devam eder inşallah. Saat 11 olduğunda yağmur başladı ikinci gün pistte. Yağmur 3'e kadar devam etti. 3'te artık pist tamamen kurudu. Pist tamamen kuruduktan sonra kullanmadığım iki tane sıralama lastiğim vardı. Sıralama yumuşak lastiğim vardı. Bir tanesi az kullanılmıştı. Onu taktım. Onunla biraz zamanımı geliştirdim. Daha sonrasında sonuncuyu takmadan önce 37 yapmaya çalıştım o şu an kullandığım lastikle. 37'yi gördüm. Hatta motosikletimde 37.7, daha sonrasında 37.3 gördüm. Ve 37.3'ü görünce 36'ya niyetlendim. 37.3 zamanı da üçüncülük veya ikincilik zamanıydı. Ama 36 atsaydım testi birinci bitirecektim. Bir lastiğim daha vardı. İçeri girdim. Daha sonrasında sıfır yumuşak lastiği taktım. Fakat piste çıktığımda motor yine arıza yaptı. Yüksek devirlerde kesinti yapıyordu. 3-4 kere pite gir çık yaptım. O sorunu da çözdük. Ama lastik kullanıldı. Sıralama lastiği 4 tur, zaten 4-5 turluk bir ömrü var.
Evet.
Yani zamanı 3. bilemedin. Birinci turda atman lazım. Maksimum 3 tur vaktin var. 4 turluk bir lastik oldu. En sonunda dedim bu lastiği çıkaralım. Yoksa ziyan olacak. Eski lastiği takalım, motoru bir tamir edelim. Eski lastiği taktık, motoru tamir ettik. Daha sonrasında yumuşak lastiğimi takıp tekrar çıktım piste. Fakat çıkmadan önce zamanlama ekranında ben motorumda 37.3 görmüştüm. Zamanlamada o gözükmüyordu. 37.7 gözüküyordu. 37.3 yapmak için tekrardan çıktım piste.
Zamanı geliştirdim. 37.3 yapamadık, 37.5 yaptık. Pite tekrar girdim. Takım patronuna dedim böyle böyle ben motorda bunu gördüm. Zamanlama ekranında gözükmüyor. Niye böyle oldu diye. Galiba o da potansiyeli gördü. Ben de yapabileceğimi düşünüyordum daha iyi zamanı. Çünkü motorda görmüştük. Bana bir lastik daha ekstradan verdi. Bir yumuşak lastik daha verdi. Tamam, ön lastiğim kullanılmıştı ama arka lastik sıfır, tekrar çıktık piste. Elhamdülillah biraz daha geliştirdim zamanı. 37.3'ü yaptık. Üçüncülüğe yetti zamanımız. Ön lastiğim eskiydi, önü itiyordu biraz. Ama dediğim gibi testi elhamdülillah iyi bitirdik attığım zamanlarla.
Peki sıradaki yarış aynı testin olduğu Misano pistinde. Misano pistinde sıradaki yarış için aklında böyle bir hedef oluştu mu?
Tabii ki oluştu. Dediğim gibi o lastiklerle ön arka sıfır. 36 hedefim var, inşallah nasip olur. Yarışta da dediğim gibi hızlı bir zaman çünkü o. Elimden geleni yaparak inşallah podyum yapmak istiyorum.
Peki nasıl devam ediyor senin için sezon? Nasıl başladı, nasıl devam edecek diye öngörüyorsun?
Sezon öncesi testleri çok güzel geçmişti. İlk yarıştan beri podyum hedefimiz var. Hep de böyle 5.lik, 6.lık oralarda gidip geldik. Ama elhamdülillah onlar da bize puan kattı. Şu an şampiyonada 5. sıradayım. Zaten 1, 2, 3, 4 aynı puan. 1-2 puan oynuyor aralarında. Yani ben oraya bir kendimi atabilirsem nasip olursa anında kafaya gelme şansım var.
Evet.
Tabii ki önümüzdeki yarışlarda da o önümde olan isimler kafa isimler. Onların önünde bitirmem lazım. Dediğim gibi şu an 5. sıradayız. Podyum hedefimizi daha gerçekleştiremedik. Ama inşallah önümüzdeki yarışlarda bunun için elimden geleni yapacağım.
Misano için senden umutluyuz işin açıkçası. Senin Misano'daki yarışla ilgili öngörülerin neler?
İyiyiz, hızlıyız şu an orada.
Podyum alır mıyız orada?
İnşallah almaya çalışacağım orada podyumu.
Misano'da bir... Peki sıradaki diğer yarışlar için ne diyorsun? Yani sonra işte Portekiz var, İngiltere var, Çek Cumhuriyeti var. O pistlerle ilgili senin genel görüşün nasıl? Yani oralarda bu ilk, şu anda 5'in içerisindeyiz. Orada ilk 3'e kendimizi atmış olur muyuz? Zaten ilk 3 demek zaten birinci de demek oluyor. Puan durumları bayağı bir yakın.
Şimdi şöyle, dediğim gibi kafa isimler Misano'da onların önünde bitirmem lazım ki diğer yarışlarda da yine onların önünde bitirebileyim. Çünkü Misano İtalyanların pisti. Çoğu İtalyanın bildiği bir pist. Orada kazanmak, orada podyum yapmak tüm pistlerden bence daha değerli. İnşallah nasip olur. Eğer onu başarabilirsem diğer pistlerde daha rahat edebileceğimi düşünüyorum.
Motosikletinle aranda bir sıkıntı var mı? Motosikletinle memnun musun? Düzlükte, virajda motosikletinden memnun musun şu anda?
Ben memnunum motosikletten. Şöyle diyeyim, motorun benim sürüş tarzıma uygun bir ayarı vardı.
Ayarı biraz güncelledik Hollanda'dan itibaren. Aynı yönde gittik ve tam tersi bir ayar oldu şu an benim motosiklet her zamanki ayarıma kıyasla. Fakat viraj dönmeyen motor viraj dönmeye başladı. Daha rahat kullanabilmeye başladım. Hani ben sorunu motorun şasisinde zannediyordum. Meğersem motorun ayarındaymış. O ayarı güzel yapınca şu an daha da rahatladım. İnşallah ilerideki başarılara vesile olacaktır. Şu an daha rahatım. Zaten motoru özlüyorum. Geçtiğimiz bu teste gitmeden önce 2 ay bir ara vardı.
Evet.
Sürekli çalışarak geçiyor günler. Bir an önce gelsin de motora bineyim istiyorum. Çünkü beklemese daha zor. Her gün antrenman yapıyorsun. Hazır olmak için. Şu an zevk alıyorum motordan. Yine iple çekiyorum yarışları.
Bir de sen Süpersport Avrupa Şampiyonusun ve bunun ödülü vardı değil mi? Bir tane mv agusta F3 ödülün vardı. Bu aracı da geçtiğimiz günlerde mv Agusta Türkiye Gökmen Bey ile birlikte geldiler, takdim ettiler burada. O motosikleti kullanıyor musun?
Şöyle, o daha doğrusu yazılı bir şey değildi ama söylenen bir şeydi. Ağızdan çıkan bir şeydi. Anlaştığımız bir şeydi İlk Agusta'ya girerken. Biraz uzun bir prosedür oldu. Bu kadar uzun beklemiyordum.
Evet, biz de.
Ama elhamdülillah sonunda aldık motoru. Tabii ki üstüne bindiğim zaman yurt dışındaki motorun aynısının üstüne binmek, trafik versiyonu tabii ki yarış modeli değil ama güzel bir duygu çünkü aynı motor altında duruyor. Daha trafikte ona binmedim çünkü ehliyetim yetmiyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Ama ehliyeti alınca trafikte de ona binmeye başlayacağım.
Evet, gerçekten yaşla ilgili, ehliyetle ilgili sıkıntılar ne yazık ki oluyor. Yani o motosiklette pistte yarışıyorsun ama tabii ki trafik için ehliyet almak gerekiyor.
Aynen öyle.
Bahattin, o zaman inşallah Misano'da hep birlikte olacağız. Sana şimdiden Misano için başarılar diliyoruz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Milli sporcularımızın yarışlarını, Superbike Şampiyonası'ndaki mücadelelerini Red Bull TV'den izleyebilirsiniz. Detaylar için kanalımızı takip edin. Canlı yayınlarda buluşmak üzere.